Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda yüksek hassasiyetli çocuklara nasıl davranmalıyızı konuşacağız. Yüksek hassasiyetler konusuna yeniyseniz oynatma listesindeki diğer tanımlayıcı videolara da bakabilirsiniz. Şimdi yetişkinler genellikle çocukları motive ederken bir başkasını örnek gösterirler. Özellikle de diğer çocukları örnek gösteriyorsanız eğer ve çocuğunuz veya öğrenciniz yüksek hassasiyetli bir çocuksa bu karşılaştırmalar kesinlikle işe yaramayacaktır. Mesela işte bak arkadaşın ne kadar güzel yapıyor, bak arkadaşın hiç ağlıyor mu, hiç üzülüyor mu vesaire, sen de onun gibi yapsana şeklindeki karşılaştırmalar yüksek hassasiyetli çocukları tam tersi daha da fazla içlerine kapanmasına neden oluyor. Yüksek hassasiyetli çocuklar zaten buna oldukça yatkın. Çok fazla algıladıkları için etraflarını onlar e, çabuk yorulup, çabuk o bir sürü veriden ötürü rahatsız olup zaten kendi dünyalarına kapanma, içlerine kapanma meyilindeler. Çok fazla sosyal olamıyorlar mesela o yüzden de. Siz bir de bu şekilde karşılaştırmalar yaptığınız zaman onları aslında gerçekten derinden yaralıyorsunuz. Yüksek hassasiyetli olmayan bir çocuğa belki böyle bir karşılaştırma yapmak bence her halükarda aslında çok uygun değil. Fakat yüksek hassasiyetli olmayan bir çocukta belki işe yarayabilir. Onu bir şekilde motive edebilir. Aa, ben de onun gibi yapmalıyım vesaire diyebilir. Ama yüksek hassasiyetli çocuklarda bu tam tersi bir reaksiyona neden oluyor. Giderek giderek daha fazla içlerine kapanmalarına neden oluyor. O yüzden lütfen ne yapın edin, onları başkalarıyla karşılaştırmayın. Onları kendi kendilerine motive etmeye çalışmalısınız. Daha iyisini yapabilirsin. Bu gerçekten çok güzel olmuş, emek verdiğini de uğraştığını da biliyorum. Veya işte özen gösterdiğini, bunu böyle yapmak istediğini biliyorum. Hadi bir kere daha deneyelim, belki bu sefer daha iyi olabilir vesaire şeklinde e, onları motive, kendi başlarına, onları birey olarak motive edecek şeyler e, lütfen deneyin. İkincisi, onları asla ve asla suçlamayın. Çünkü yüksek hassasiyetli insanlarda bu suçluluk duygusu zaten hakim. Çocuklar olarak aile içerisinde, etraflarındaki yetişkinlerin e, ilişkilerinde mesela herhangi bir problem varsa yüksek hassasiyetli çocuk şöyle düşünür. Benim hatam, benim suçum, benim yüzümden oldu. O zaten bu kadar suçluluğa açık, her şeyi daha doğrusu üstüne alınmaya e, hazır bir çocuk olduğu için onu herhangi bir şekilde suçlarsanız Bu hem sizinle olan ilişkisini çok fazla zedeleyecektir, hem de ileride büyüdüğünde özgüven problemleri, sevgi, öz sevgi ve öz saygı problemleri yaşamasına neden olacaktır. Dolayısıyla lütfen kesinlikle yüksek hassasiyetli çocukları suçlamayın. Bir problem varsa eğer onun yapıcı bir şekilde çözümüne gidin. Oturun onunla konuşun, durumu anlatın, kendi hislerinizi anlatın. E, diyelim ki yapmak istemediği, e, istemediğiniz bir davranış yapıyor. Orada nasıl hissettiğinizi anlatıp onunla ortak bir çözüme gitmeniz lazım suçlamak yerine. Benzer şekilde küçümsemek yüksek hassasiyetli çocuklarda kesinlikle işe yarayan bir şey değil. Onları tam tersi her zaman e, motivasyonlarını yükseltecek, öz saygılarını, öz sevgilerini, kendine güvenlerini yükseltecek, destekleyecek şekilde davranmalısınız. Çünkü yüksek hassasiyetli çocuklar e, problemleri üzerlerine almaya e, meyilli çocuklar oluyorlar ve dediğim gibi büyüdüklerinde de bu şekildeki davranış kalıplarına alıştırılırlarsa eğer, yani işte suçluluk, küçümseme vesaire şeklindeki e, yargılara alışırlarsa eğer, e, büyüdüklerinde e, kendine güvenen bireyler olmaları giderek giderek zorlaşıyor. Diğer bir dikkat etmeniz konu, etmeniz gereken konu yüksek hassasiyetli çocukları zorlamamanız gerektiği. Ee, şimdi bu çocukların kendilerine has bir ritimleri var. Bu ritim size e, en basit tabiriyle, en hafif tabiriyle değişik geliyor olabilir. E, bu ritimlerini sevmiyor olabilirsiniz. Ama böyle, bu çocukların da yapısı böyle ki büyüdükleri zaman da e, bu ritimleri zaten değişmeyecek. Onlar daha iyi yönetmeyi öğrendikçe, bu ritimlerini daha iyi tanıdıkça e, kolaylaşacak hayat onlar için ve etraflarındaki insanlar için. Ama bu değişik olan ritimleri çok da fazla değişmeyecek. Mesela e, gürültüden çok rahatsız oluyor olabilirler. En ufak bir seste uyanıyor olabilirler. Bu yetişkinler olarak sizi zorluyor olabilir. E, uyku düzenleri farklı olabilir. Az uyumak istiyor olabilirler. Çok uyumak istiyor olabilirler. Bunların hepsini de yüksek hassasiyetli çocuklarda görebiliyoruz. Yemek yeme düzenleri farklı olabilir. Et yemek istemiyor çoğu mesela. Çünkü e, çok hissiyatları yüksek, kuvvetli çocuklar olduğu için et yerken Rahatsız olabiliyorlar. Dolayısıyla ritimleri, yapıları sizden çok farklı olabilir. Ama işte bu farklı yapıyı ve ritmi sizin tanıyıp, anlayıp ona göre davranıyor olmanız lazım. Yorulduğu zaman biraz onu dinlendirmeniz lazım. Acıktığı zaman yanınızda belki minicik bir işte atıştırmalık bir şey bulundurup onu vermeniz lazım. Ve, e, bir şey yapmak istemiyorsa, zorlanıyorsa, yorulduysa onu o konuda o an için lütfen zorlamayın. Bazen anne babalar şöyle soruyorlar. E, e, o zaman yani bu çocuk hiç mi değişmeyecek? Hiç mi bir şey için onu, e, zorlamayalım, teşvik etmeyelim? Şimdi zorlamakla teşvik etmek bir kere farklı şeyler. Zorlamadan o an için orada bırakarak, çünkü o an için orada limitine ulaştı o çocuk. Dolayısıyla, e, o esnada, o olayda onu zorlamıyorsunuz, bırakıyorsunuz ama onunla ufak ufak yavaş yavaş konuşabilirsiniz. İşte böyle böyle olduğu zaman artık orada problem her neyse şöyle davranabilirsin, benden şöyle şöyle destek isteyebilirsin bu konuda, ben sana nasıl yardımcı olabilirim bu durumda diyerek bir diğer benzer durum için onu hazırlayabilirsiniz ve o durumda nasıl davranabileceğine dair, e, onu eğitebilirsiniz. Ama eğer limitine geldiyse onu zorlamak ona onda korku oluşmasına neden oluyor. Benzer herhangi bir başka durumda onu yapmak yerine tam tersi bu sefer geri çekilmesine, adeta bir travma yaratmasına neden oluyor ve bu travmalar üst üste üst üste hayatı boyunca birikiyor. O ondan kaçındıkça, o durumdan kaçındıkça ve kötü bir şey olacağını düşündükçe o durumla ilgili olarak biliyorsunuz o travmatik etki artıyor. Dolayısıyla limitine geldiğinde, bir konuda zorlandığında lütfen o anda onu bırakın. Ama dediğim gibi arada onu eğitin, daha iyisinin olabileceğine ikna edin veya nasıl davranması gerektiği hakkında onunla oturun, konuşun, ortaklaşa bir noktaya varın. Ondan sonra yavaş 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 o konu hakkında eğer problem neyse, her neyse giderek iyileştiğini siz de göreceksiniz. Giderek limitini aştığını, kendi kendine zorlayabildiğini siz de göreceksiniz. Ama lütfen onu, o limiti zorlayan siz olmayın. Bunu onun kendisi yapıyor olması lazım. Yüksek hassasiyetler gerçekten farklı bir dünya. Ee, hani erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten derler ya, yüksek hassasiyetler de gerçekten başka bir e, gezegendenmiş gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten farklı bir dünya. Ee, onların o dünyasının nasıl olduğunu, nasıl işlediğini anlayabilmeniz için eğer sizde de yüksek hassasiyetler yoksa Çocuğu çok iyi gözlemlemeniz, onunla konuşmanız gerekiyor. O dünyayı anladıkça hem onu daha iyi destekleyebiliyor hale geliyorsunuz, hem de siz de e, onun davranışlarından ötürü üzülmüyorsunuz veya sinirlenmiyorsunuz. Çünkü bazen anne babalar anlayamadıklarında bu durumu e, çocuğa kızmaya, öfkelenmeye başlıyorlar. Hatta eşler arasındaki, çiftler arasındaki ilişki bile çocuklar yüzünden e, zorluklar yaşayabiliyor çiftler bu durumda. Ee, diğer yüksek hassasiyetli hassasiyetler üzerine videolarda görüşmek üzere. Talepleriniz oluyor. Ben de bunu mümkün olabildiğince desteklemeye, videolar yapmaya çalışıyorum. O zamana kadar sevgiyle, sağlıkla kalın.